Merhaba arkadaşlar. Bugün Ninja oyununun 4. bölümünü çekiyorum. Şöyle adamı öldürdüm. Şöyle hemen geçelim. Burada tuzak var. Evet. Selamünaleyküm birader. O balıklar nasıl duruyor öyle? Şöyle öldürdüm. Hadi lan para. Ha. Altınlarımızı alıyoruz. Hayır. Ya zıplayamadım ya. Arkadaşlar zıplayamadım ya. Ha ha ha. Sen beni öldürürsen ben de seni öldürürüm oğlum. Arkadaşlar bu hızlı geçmek için şöyle zıplıyorum. Hayır. Sen git o tarafa. Hadi son bir. Heh. Şöyle. Checkpoint'i aldık gene. Hop. Aa. Hayır. Son anda da öldüm arkadaşlar. Gördünüz mü? Zehirli bulutun içine gidiyordum. Bu ne lan? Hayır. Hayır, hayır. Ya. Oha, ta nereden başladık? Abi çok uzaktan başladık ya. Of. Arkadaşlar şeyler almakla hiç uğraşmayacağım valla. Vazoları kırmakla hiç uğraşmayacağım. Direkt bölümü geçmeye şey yapacağım. Hayır. Lan. Oh, şunları kıralım bari. <laughs> Kır. Arkadaşlar bölüm çok çabuk bitti ya. Şöyle next level dedim. Hayır ya, öldük.
Hayır ya. Arkadaşlar oradan zıplarız sandım ya. Hadi git. Git hadi. Ben bunu nasıl girdim? Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Yani vallahi hiç abone olmuyorsunuz arkadaşlar ya. Neyse hadi görüşürüz.